Değerli arkadaşlarım merhaba. Ben Bilal iLkyaz. Türkiye Sağlık ve Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası Ankara Şube Başkanıyım. iki bin yirmi beş yılı Kamu Toplu İş Sözleşmesi Çerçeve Protokolü süreciyle ilgili bazı gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu yılki süreç yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beşte TÜRK-İŞ ve HAK-İŞ'in ortak şekilde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na taleplerini sunmasıyla başlamıştı. Sendikalar kamu işçileri adına şu taleplerde bulunmuştu. Brüt günlük taban ücretinin bin sekiz yüz lira olması, ilk altı ayda yüzde elli, ikinci altı ayda yüzde yirmi beş zam ve her iki dönemde de yüzde on refah payı uygulanması. Ayrıca enflasyon farkının tamamının ücrete aynen yansıtıl-, yansıtılması da teklifin önemli bir parçasıydı. Ancak işveren tarafı bu taleplere ilk üç toplantıda hiçbir teklif sunmadan süreci oyaladı. Yani on altı Nisan, yirmi dört Nisan ve on altı Mayıs toplantılarından herhangi bir sonuç çıkmadı. Ve nihayet on üç Haziran'da TÜHİS tarafından ilk resmi teklif açıklandı. TÜHİS'in teklifine göre iki bin yirmi beş yılı için ilk altı ay yüzde on altı, ikinci altı ay yüzde sekiz, iki bin yirmi altı yılı için ise ilk altı ay yüzde yedi, ikinci altı ay yüzde beş zam önerildi. Yani şu anda girmiş olduğumuz vergi diliminin bile yanından geçemeyecek bir oran. Ayrıca teklifin en çarpıcı ve en tepki çeken tarafı da şuydu bana göre. Teklifin içinde taban ücreti yoktu. Kamu çerçeve protokolü kamuda ücret sistemini belirleyen bir temel metindir. Taban ücret olmadan bir çerçeve belirlemek mümkün müdür? Tabii ki de değildir. Bu durum sadece yetersizlik değil, aynı zamanda işçinin emeğiyle, aklıyla alay edilmesi anlamına gelir. Bu süreçte, kamu sürecin başlangıcında kamuda tek yetkili sendika, konfederasyon biziz diyen HAK-İŞ ne yaptı? Kamu protokolünde tek yetkili biziz diyen Mahmut Aslan ortalarda görünmedi. Ne sahada ne basında. Emekçinin gözünde de bu büyük bir hayal kırıklığı oluşturdu. Aslında emekçi bence buna şaşırmadı. Ergün Başkanımız ise Türk İş'e bu tabloya seyirci kalmayacağını gösterdi. Genel Başkan Ergün Atalay tüm sendika başkanlarını, şube yöneticilerini ve üyeleri harekete çağırdı. Ve dedi ki bu teklif kabul edilemez. Üretimden gelen gücümüzü kullanacağız, bizi sıcak bir yaz bekliyor dedi. Türk İş'in bu tepkisinin de devamında şöyle kararlar var. Eylem ve program takvimi açıkladı. TÜRK-İŞ Koordinasyon Kurulu tarafından eylem takvimini ilan etti. on sekiz Haziran Salı saat on üçte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde basın açıklaması yapılacak. on dokuz Haziran Çarşamba saat on iki otuzda Anıt Park'ta toplanılacak. Ardından Maliye Bakanlığı'na yürüyüş yapılacak. Yine bir açıklamayla talepler dile getirilecek. yirmi dört Haziran haftası itibariyle tüm kamu işyerlerinde eş zamanlı eylemler başlatılacak.
Peki sürecin yasal aşamaları neler? Kamu Çerçeve Protokolü, kamu işyerlerinde örgütlü sendikaların işveren yani TÜHİS ve devlet adına Çalışma Bakanlığı ile yaptığı ücret ve sosyal haklara dair genel sözleşmedir. Bu protokol imzalandığında ilgili sendikalar bağlı bulundukları kurumlardaki toplu iş sözleşme görüşmelerine geçer. Yetkili konfederasyonun protokol imzalama süresi net bir takvime bağlı değildir. Ancak uzadıkça mevcut toplu iş sözleşme süreci tıkanır ve grev aşamasına gidilebilir. Eğer taraflar anlaşamazsa ya Yüksek Hakem Kurulu'na başvurulur ya da yasal grev başlatılır. Ancak kamu çerçevesinde bu aşamaya çok nadir gidilmiştir bugüne kadar. Sürecin çözümü genelde müzakere ve kamuoyu baskısıyla olur. Kamuoyu baskısı ise her bir işçinin nasıl ki bu teklifin yapılış şekline tepki gösterip öfkelendiği gibi bunu sosyal medyadan, bunu görüştüğü kişilerle, bunu yaptığı paylaşımlarla kamuoyu baskısı oluşturarak ve biraz önce bahsettiğim TÜRK-İŞ'in yapacağı basın açıklamalarına, eylemlerine, grevlerine destek olarak bu kamuoyu baskısını oluşturmasında işçilere destek olabilir. Bu nedenle TÜRK-İŞ'in eylem takvimi sadece bir gösteri değil, aynı zamanda yasal baskı aracıdır. Bu protokol imzalanana kadar tüm kamu işçileri için toplu iş sözleşme süreci donmuştur. Toplu pazarlığın önü açılmadan hiçbir kurumda, yani nadir kurumlar var, toplu sözleşme yapılamaz. Yapılan toplu sözleşmelerde zaten kamu çerçeve atıfta bulunmak zorundadır. Bu sadece bir maaş meselesi değil. Bu işçinin onurudur. Bu işçinin sofrasındaki ekmektir. Bu evladına götüreceği harçlıktır. Kamu işçisi de yalnız değildir. Bizler emeği savunanlar olarak bu sürecin her adımda takipçisi olacağız. Türk İş'in kararlılığıyla, sendikalarımızın birlik ruhuyla emeğin sesini her yerde duyuracağız. Bu protokol ya adaletli olacak yahut işçinin alın teriyle sahada yeniden yazılacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi aldım. Bundan sonraki süreçler için mutlaka ama mutlaka her bir işçinin, her bir üyenin hangi sendikaya üye olduğunun önemi olmaksızın eylem süreçlerinde eğer eylemi hangi sendika, hangi konfederasyon yapıyorsa yapsın, bunlara destek olması benim beklentimdir. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla.